Türkiye Gazetesi YouTube kanalından herkese merhabalar. Bugün konuğumuz Türkiye Gazetesi Otomotiv Editörü Ali Çelik. Ali abi hoş geldin.
Hoş bulduk Batuhan.
Bugün seninle ikinci el araç piyasasını konuşmak istiyorum. Hem sosyal medyada hem de yine bize gelen yorumlarda ikinci el araçlarla ilgili pek çok soru var. Geçtiğimiz yıllarda ikinci el araç bir yatırım aracı olarak görülmüştü aslında. İnsanlar alayım iki üç ay dursun daha yükseğe satarım diyerek e, ikinci el araçları bir yatırım aracı olarak görmüşlerdi. Bu algı iki bin yirmi üçün son aylarında tamamen kırılmıştı artık. E, fakat iki bin yirmi dörtte insanlar biraz daha yine kuşkulu yaklaşabiliyorlar. E, çünkü araç piyasasında, ikinci el araç piyasasında bir düşüş oldu. Ya şimdi ben alırım ya daha da düşerse deyip bu sefer almaya çekinen bir e, davranış görüyoruz. İkinci el araç piyasasının yorumları sende abi.
Kısaca şöyle başlayayım Batuhan. Ee, pazarda değişik müşteri profilleri var. Şöyle düşünelim. Kimisi yatırım gözüyle bakıyor. Yani otomobile ihtiyacı yok aslında. Belirli bir miktar sermayesi var. Orada parayı çevirmek için al- alırım, satarım gözüyle bakanlar var. Bir volüm oluşturuyorlar ama bunlar gerçek alıcı değiller aslında.
Hı hı.
Bir de e, otomobile ihtiyacı olup da e, araba almaya çalışanlar var. Bir üçüncü sınıfta galericiler veya ikinci el ticareti yapan profesyonel şirketler diyebiliriz. Bunların toplamına baktığımız zaman da evet, geçen sene yatırım aracı olarak görülen otomotiv ikinci elde de rekorlar kırıldı. Fakat artık durum biraz değişti. Terazinin yönü de değişti.
Peki bu profilde en ön plana çıkan grup sanırım ihtiyacı olduğu için alan grup ikinci el piyasasında.
Şimdi öyle olacak. Geçen sene iki bin yirmi üçte genelde ticaret hacimli volüm oluşturanlar piyasayı şişirdiler.
iki bin yirmi dörtte. Hı hı.
Şimdi şöyle bir denge oluşacak Batuhan. Ee, otomobil bir yatırım aracıydı. Herkes bir şekilde almaya çalışıyordu ve ikinci elde fırsat otomobiller çıkmıyordu. Yani ne bulsa onu alıyordu neredeyse insanlar.
Evet.
Öyle bir durum vardı. Çünkü iki ay sonra aldığı paranın yüzde üç, yüzde beş, yüzde on üstüne satabiliyordu. Bugün geldiğimiz noktada artık istediğin her sıfır otomobili istediğin renk, istediğin aksesuar şeyle, seçeneğiyle alabiliyorsun. Doğru mu?
Doğrudur.
Dolayısıyla sıfır kilometreye yakın araçlar, atıyorum bugün iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç model araçların e, ikinci elde satılması biraz daha zor. Bunun sebebini ilk önce şöyle açıklayabilirim. iki bin yirmi üçün e, stoklarından kalan yaklaşık iki yüz bin adet bir araç parkı var.
Evet, onu diyecektim ben de abi. Yani bu ikinci ele aşırı yönelim diyeyim. Aslında olan sıfırlar oldu yani. Onlara yanan onlar oldu. <laughs> Yani çok kullanılmamış veya sıfır diyebileceğimiz araçlar elde kaldı gibi oldu.
Ya tabii sıfır tarafında da bazı şeyler var. E, işte krediye ulaşmak biraz zorlaştı.
Evet.
İşte yatırım aracı meselesi, işte yüksek mevduat faizleri falan derken biraz dengeler bozuldu ama taşlar yavaş yavaş yerine oturuyor Batuhan.
Tekrar dengelenecek.
iki bin yirmi dördün Ocak ayı için konuşuyorum. Yani iki bin yirmi üçten sarkan iki yüz bin adetlik bir sıfır araç parkı var. Farklı markaların ellerinde farklı farklı adetlerde stoklar var. İlk önce bunların satılması gerekiyor. Bir taraftan iki bin yirmi dört modeller de üretiliyor. Yani fabrikalar çalışmaya devam ediyor.
Evet.
Sıfır tarafında stok birikmeye başlıyor. Bu da şu demek, yakın zamanda e, biz otomobil kampanyaları görmeye devam edeceğiz. Otomobil fiyatları Benim tahminime ve piyasanın beyaz yakalılarından duyduğumuz tahminlere göre çok afaki yükselmesi öngörülmüyor, beklenilmiyor. Dolayısıyla sıfıra yakın otomobiller, iki bin yirmi üç iki bin yirmi iki model kilometresi düşük olan otomobillerin sıfıra yakın satılması çok zor. Çünkü zaten o otomobili almak isteyen gidip sıfırını alıyor.
Evet.
Örnek veriyorum, bugün iki milyon T L'lik bir otomobilden bahsedelim. Marka model fark etmez. Bu otomobil bayide iki milyon lira ve bayi sana diyor ki gel kardeşim ben sana işte yüzde şu kadarını vade farksız taksit yapacağım. Şu kadar da garanti veriyorum. Sıfır otomobil almak mı ya da aynı otomobil yirmi bin kilometrede işte askere gideceğim satıyorum mesela.
Sıfır almak.
Yani dolayısıyla yaşı büyük otomobillerin bugün artık yakın zamanda satışının biraz daha zor olduğu bir dönem göreceğiz.
<laughs> Hı hı.
Geçen senenin datalarına baktığımız zaman yıl toplamında noter satışlarına, TÜİK verilerine baktığımız zaman şunu görüyoruz Batuhan. Aşağı yukarı beş yüz bin lira değerinde ee, ve ne yazık ki yaş ortalaması on on beş yaş civarında olan otomobiller ikinci el pazarında yaklaşık olarak yüzde elli birlik bir hacim oluşturmuş.
Çoğunu ele geçirmişler. beş yüz bin bandındaki araçlar yani.
Evet, bu da aslında sıfır otomobillerden biraz uzaklaşan, fiyatı biraz daha ihtiyaç sahibi olan insanların çoğunlukta olduğu bir sınıftan bahsediyoruz.
Satışta. Hı hı.
Orada dengeler hep aynı. Yani o bir ihtiyaç, o pazarın ben devam edeceğini düşünüyorum. Ama sıfıra yakın, özellikle mesela lüks segmentteki, D segmentindeki, E segmentindeki araçlarda zaten parası olan adamların ben gidip de sıfır otomobil alacağını düşünüyorum.
Evet.
Yani ikinci elde neden dört milyonluk arabayı üç milyon yedi yüz verip de bayiden ikinci el almak?
Doğru. Bir avantaj oluşturmak için de sanırım bu biraz işte yaşı büyük ama sıfıra yakın araçların fiyatında bir düşüş görebiliriz o zaman. Yani sıfır, sıfır almayayım, buna yöneleyim diyecek insanın bir
Kesinlikle tabii. Yani o otomobillerin artık ikinci elde işlem görebilmesi için birazcık fiyatların geri gelmesi lazım.
geri gelmesi lazım.
Bu anlamda da fiyat düşüşü bekliyor muyuz?
Bu da yine bir fırsat oluşturacak.
Evet, bekliyoruz.
İkinci el piyasasında fiyat düşüşü bekliyoruz. Yani,
Özellikle lüks modellerde ve yaşı düşük olan araçlarda.
yani aslında ikinci el piyasasına yönelecek insanlar biraz daha bekleyebilir. Daha karlı bir alım yapmak istiyorlarsa.
Olabilir, evet. En azından önümüzde çok yakın bir tarihte seçim var.
Peki
Ee, o seçimin de bir duraksaması var.
seçim sonrası
Seçim sonrası ben taşların daha da yerine oturacağını düşünüyorum.
ikinci el araç piyasasında
Hem ikincide hem sıfırda.
sıfırda.
Sıfırda kampanyalar oldukça ikinci elde de fiyat düşüşleri devam edecek Batuhan.
Peki ya buradan bir tavsiyen var mı peki ikinci el araç alacak insanlara?
Yani e, marka, model ve fiyat bazlı olarak burada otomobil tavsiyesi yapmak biraz zor. E, ama ihtiyaç varsa bu ihtiyaç için hani şu zaman fiyatlar yükselir, bu zaman fiyatlar düşecek.
Hı hı.
Ya bunlara çok takılmadan ihtiyaç anında bulduğunuz, beğendiğiniz, hoşunuza giden bir otomobili almak bence şu anda mantıklı. Ama atıyorum işte sıfırı iki milyon lira, üç milyon lira olan bir otomobilin ikinci elde değerlendirmesi nedir diye sorarsan, bugün birçok kurumsal satış ilanı sitesi ikinci el fiyatlama yapıyor.
Evet.
İkinci el data şirketleri var. Onların açıkladığı fiyatlar var. Yani birazcık o fiyatlara bakıp galericilerin aldığı fiyatlarla karşılaştırıp ikinci elde otomobil alırken sanki bu işin ticaretini yap, hani alırken kazanmak meselesi vardır ya.
Hı hı.
Biraz daha o öngörüyle otomobile yaklaşmak lazım. Tamamen şu anda kişisel olarak değişen bir durum. Hani neye göre tavsiye edebiliriz?
Herkesin aslında ihtiyacına göre değişiyor.
Evet, ama yorumlarda izleyicilerimizin bir sorusu, bir şey olursa elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırız.
Tabii. Son olarak e, sıfır araç ve ikinci el araç arasında. Şimdi bu hem geçtiğimiz yıldan kalan iki yüz bin adet araçtan bahsediyoruz. Sıfıra yakın ama az kullanılmış araçlardan. Hem de bu yıl içerisinde yine üretimin devam ettiğini biliyoruz sıfır araçlarda. İkinci el piyasasında da yavaş yavaş taşlar yerine oturuyor. Bu konuda hemfikiriz. Bir rekabet olabilir mi? Özellikle fiyat anlamında.
Fiyat anlamında rekabet zor. Yani burada
Yani ikinci el araç piyasasının e, fiyatları aşağı çektiğini biliyoruz sıfırlardan dolayı. Eğer bu makas açılırsa sıfırlarda biraz daha ikinci el araç piyasasına alıcı yönelmesin diye fiyatlarda düşüşe gider mi? Öyle diyeyim. Veya farklı kampanyalarla çıkabilirler mi?
şöyle cevaplayayım Batuhan. Şimdi ikinci elde Türkiye'de çok büyük oyuncular var.
Evet.
Kurumsal şirketler, bunlar markaların ikinci el setupları da aynı şekilde. Ve bu girdaba çok büyük stoklarla yakalandılar. Yani işte üç yüz adet, bin adet araç parkı olan ikinci el satıcısı firmalar var. Galerici demiyorum bak, bunlar kurumsal şirketler. Bildiğimiz markaların ikinci el operasyonları ve bu adet araçlarında bir maliyeti var. O maliyetin altına düşmek de tabii en nihayetinde ticaret yapılıyor. Çok mantıklı değil ama şu olabilir. E, biliyorsun otomobil alırken en önemli kriter, kriter vade, taksit, kampanya. İşte burada eğer sıfır otomobillerin tıkandığı noktada ikinci el tarafında alternatif ödeme planları oluşturulursa, müşterilere değişik enstrümanlar sunulursa avantaj kazanabilirler.
Hı hı.
Tabii fiyatla alakalı. Ama sıfır tarafı da burada boş duracağını zannetmiyorum. <clears throat> Önümüzdeki günlerde biraz sıfırla ikinci el arasında bir rekabet olacak. Bu da gerçekten bu işe yani otomobile ihtiyacı olan, otomobil değiştirmek isteyen kullanıcılara yarayacak.
Hı hı. İyi, o zaman sevinelim. Çok teşekkür ederim abi ben sorularımı yanıtladığın için.
Ben teşekkür ederim.
Türkiye Gazetesi YouTube kanalında bugün Türkiye Gazetesi Otomotiv Editörü Ali Çelik'le birlikteydik. İkinci el araç piyasasını değerlendirdik. Yine geçtiğimiz seneden e, az kullanılmış ve piyasaya girmeye hazırlanan sıfıra yakın araçları değerlendirdik. iki yüz bin kadar bir araçtan bahsediliyor. Yine sizin de sorularınız olabilir. İkinci el araç piyasası ile ilgili sorularınızı bu videonun altına yorum olarak yazarsınız. Biz de bir sonraki videomuzda sorularınızı cevaplandırmaya çalışacağız efendim. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.